Да выпало такое, что я испытала шок. Мы расстались,
Oh, I won't let you go.
شلون الحجي؟
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor.
Kanka yani Fatih'e yani böyle kasacaksın. Yani ileriye gitmenin bir anlamı yok şimdi. Abi yani gideceksin ileriye, adamlar yollayacaklar lobiye, hiç gerek yok.
Seni seviyorum.
ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي.
Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bura borun boruyor.
நான் வீழ்வேன் என்று நினைத்தாயோ?
Bitch, bitch, on my dick, I got money now.
什么？是什么吗？
Şekerim benim, sizi kıtlarım
Ya abi biraz bas ya, korkuyor musun?
Ne dedin sen?
Korkuyor mu abi?
Eyvah, başım belada, aç oradan müziği.
Açtım abi de.
Aç müziği.
Abi girecek. Abi. Ay yapacağın işi var ya senin.
Bak bu senin suçun, biliyorsun değil mi?
Ya manyak mısın sen ya abi, bırak.
Dedi ki götür beni aya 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 aya
Motor
Baba ya, iki kolsuz bunlar, bilmiyorum artık ne olur bunlar.
什么？是什么吗？
Ben bunlarla bir PUBG oynuyorum aslanım. Adama silah çeviriyorum, adam geberiyor yani, mermi sıkmıyorum.
Abi ben de oynuyorum da benim öyle olmuyor ya.
Sen geri zekalısın Mithat, sen PUBG oynayamazsın ya, sen oynama. Bırak sen.
Aa, tamam.
Сука, ты меня уже заебала, блядь.
Took it all apart, but I wish you not stay in the back room, something in the We didn't wanna call it too early. Now it seems, oh, it seems, it seems. We took it all apart, but I wish you not stay in the back room, something in the We didn't wanna call it too early. Now it seems, oh, it seems, it seems.
With it, crew, drop.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldiğini.
Get off my car.
Siz tanıyabilir miyiz?
Ben bir şey rahatsız etme. Çay içiyorum bak başkasına.
Mithat bak sen biraz geri zekalısın, sakın kayıp düşme ha. <clears throat> Allah belanızı. Lan Faruk abi. Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm sandınız galiba ha? <laughs> Allah Allah ya, salaklar ya.
Fast as fuck, boy.
Bruh.
A few inches later.
Help me! Don't fucking run away from me! Enemy spotted.
Let's do this.
Okay.
Соли, нет слова перца, нет больше боли, нет в моем сердце. Улетай.
Baby, I don't understand
this. You're changing
Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Gitmedi, bitmedi, bitirmedi. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
Hey Joker. Hey Joker. Joker Joker. Hey.
Ben bunlarla bir PUBG oynuyorum aslanım. Adama silah çeviriyorum, adam geberiyor yani, mermi sıkmıyorum. Abi ben de oynuyorum da benim öyle olmuyor ya. Sen geri zekalısın Mithat, sen PUBG oynayamazsın ya, sen oynama. Bırak sen.
Pónteme de espalda.
Eller havaya. Şimdi arkada. Önde yumrukla.
No, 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 no.
And his name is John C.
All right, ladies and gentlemen, that was very good. We're going to do the whole thing one more time. Follow my step. 2, 3, 4, and. Your turn.
O bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer sizi gördüğü zaman ortadan kaybolmuşsa ve etraf sessizse bilin ki o bordo berelidir. Merak etmeyin, o sizi bulur.